Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain amma ba'd. Sevgili kardeşlerim, bugünkü dersimizde hac nasıl yapılır hem Şafii hem Hanefi mezhebine göre anlatmaya gayret göstereceğiz. Malumunuz Türkiye'den gidenler temettu haccı yapıyorlar. Türkiye'den Medine'ye gidenler havaalanında ihram giymelerine gerek yoktur. Ama Cidde'ye yani Mekke'ye gidenler ihramını giymek zorundalar ve ihramı giydiklerinde umreye niyet ederler. Allahümme inni uridul umrete feyesirha li ve tekabbelha minni. Allah'ım ben umre yapmak istiyorum, bana kolaylaştır, bana kabul eyle diyerek niyet eder. Sonra telbiye getirir. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek diyerek telbiye getirir. Umre nasıl yapılır ona girmek istemiyorum. Konumuz haçtır. Haçtan inşallah bahsedeceğim. Hacı Mekke'ye gittikten sonra umresini yapar, ihramını çıkarır. Hac için terviye gününü yani Zilhicce ayının 8. gününü o hacı bekler. O zamana kadar kaç umre yaparsa yapsın, kaç tavaf yaparsa yapsın serbesttir. Ama kendini fazla yormaması gerekir, hastalanmaması gerekir. Çünkü hac zordur, meşakkattir. İhramı hac için giydiğimizde Allahümme inni uridul hacce feyessirhu li ve tekabbelhu minni. Allah'ım hac yapmak istiyorum, bana kolay ve kabul eyle diyerek dua edip ihramı giyiyoruz. Ve sonrasında lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek deyip telbiyemizi getiriyoruz. Terviye günü geldikten sonra eskiden hacılar terviye gününde yani Zilhicce'nin 8. gününde yani Arafa'dan bir gün önceki günde Mina'da hepsi geceliyordu. Mina'da gecelemek sünnettir. Vacibiyeti yok. Hem Şafii hem Hanefi mezhebinde Mina'da gecelemek sünnettir. Vacibiyeti yoktur. Ama şimdi çok hacı olduğundan dolayı ve izdiham olacağından dolayı hacılar Mina'da beklemeyip direkt Arafat'a çıkıyorlar. Arefe gününden yani Arefe gününden bir gün önce Arafat'a çıkıyorlar, çadırlara giriyorlar. Zilhicce'nin 9. günü yani Arefe günü olduğunda öğlen vaktinden önce herkes abdest alıp kendini vakfeye hazırlıyorlar. Öğle vakti geldikten sonra cemu takdim yapıyorlar. Yani ikindiyi öğleye alıp öğle ve ikindi namazlarını cemaatle kılıyorlar. Orada vakfe yapmak hepimize rükündür, farzdır. Hem Şafii hem Hanefi mezhebine göre farzdır değerli kardeşlerim. Güneş battıktan sonra hacılar otobüse bindirilip Müzdelife'ye doğru yola çıkarlar. Müzdelife'de de gecelemek hem Şafii hem Hanefi mezhebinde orada durmak vaciptir. Orada durduktan sonra Mina'ya doğru hareket ederler. İşte haccın en zor olan yeri burasıdır. Müzdelife'den Mina'ya doğru yürümek. Müzdelife'den Mina'ya doğru yürüyemeyenler, hasta olanlar vekalet yoluyla taşlarını attırırlar. Yürüyenler ise kendileri taşlarını atarlar. Hanefi mezhebinde toplam taş sayısı 49 olması gerekir. Oraya geleceğim inşallah. Yani cemerata doğru yürüdükten sonra birinci akabe cemresi taşlanır. 7 taş atılır. Taşlar atılınca koltuk altımızın görünür şekilde atılması en uygun şekildir. Öylece taş şeytana atılır. Taşlar şeytana atıldıktan sonra orada beklenilmez. İzdiham olacağı için yolda da dua edilir. Elimizde bir kitapçık olursa onların duası var. Dua ede ede otele doğru gideriz. Otele varınca elbette geç saate otele varacağız. Sonra hediye kurbanımız kesilir. Vekalet verdiğimiz şükür kurbanımız kesilir. Şükür kurbanımız kesildikten sonra tıraş oluruz. Değerli kardeşlerim, Hanefi mezhebinde şeytana taş atma, sonra kurban kesme, ondan sonra tıraş olma sırası vaciptir. Diğer mezheplerde vacip değildir ama Hanefi mezhebinde vaciptir. Yani biz şeytanı taşlamadan önce kurbanı kesemeyiz. Veya kurban kesilmeden önce tıraş olamayız. Bu sıraya uymak gerekir. Kurbanınız kesildi diye haber geldikten sonra tıraşımızı oluruz. Tıraş olunduktan sonra cinsel ilişki hariç bütün yasaklar üzerimizden kalkar ve tıraşımızı oluruz. Tıraş malumunuz Şafii mezhebinde 3 kıl da olsa yeterlidir. Ama Hanefi mezhebinde saçımızın 1/3'ünü kesmemiz lazım.
Tabi Hanefi kardeşlerimiz Şafii mezhebimizi taklit ediyorlar. Ondan sonra değerli kardeşlerim ihram çıkarılır ve normal elbisemizi giyebiliriz. İhram çıkarıldıktan sonra ihramsız bir şekilde ziyaret tavafımızı yapabiliriz. Ziyaret tavafını ihramsız şekilde yapabiliriz. Zira ihramlı bir şekilde yapmamız diye bir mecburiyet yoktur. Tabii ki Hacer-ü Esved hizasına geldiğimizde niyetimizi unutmamak gerekir. Allah'ım ben bu tavafı hac için yapıyorum, bana kolay eyle, bana kabul eyle diyerek niyetimizi Hacer-ü Esved hizasında kalpten yapıyoruz. 7 defa döndükten sonra Safa Merve'ye gidip Safa'dan başlıyoruz. Allah'ım bu sayımı hac için yapıyorum, bana kolay eyle, bana kabul eyle diyerek duamızı ediyoruz. Sayımızı yaptıktan sonra artık cinsel ilişki de dahil her şey bizlere serbest oldu değerli kardeşlerim. Bayramın ikinci günü küçük, orta, büyük şeytanlara 7'şer defa taş atıyoruz. Bayramın üçüncü günü de şeytana taş atıyoruz. Şafii mezhebinde küçük, orta, büyük şeytanlara sırasıyla atmamız gerekir. Yani biz önce büyüğe sonra küçüğe atsak bu da sayılmaz. Sırasıyla küçük, orta, büyük şeytanlara taş atmamız gerekir. Bayramın üçüncü günü de küçük, orta, büyük şeytanlara 7'şer defa taşımızı atıyoruz. Taşlar attıktan sonra otelimize dönebiliriz. Değerli kardeşlerim, Şafii mezhebinde bayramın ilk gecesi ve ikinci gecesi zamanımızın çoğunu Mina'da geçirmek vaciptir. Vacip olduğu için bu vacibi terk etmek bir ceza, yani bir kurban gerekir. O yüzden haccını Şafii mezhebine göre yapanlar buna çok dikkat etmesi gerekir. Eğer ki onlar zamanlarının çoğunu Mina'da geçirmezlerse bir kurban kesmeleri gerekir. Hanefi mezhebinde ise Mina'da gecelemek sünnettir, vacip değildir. En son şeytan taşlama bittikten sonra Mekke'den ayrılmadan önce veda tavafı yapmak da vaciptir. Hem Şafii hem Hanefi mezhebinde değerli kardeşlerim bu bizlere vaciptir. Dikkat ederseniz hiç sünnetlere girmedim ki kafanız karışmasın. Sünnetleri öğrenmek istiyorsanız ve daha detaylı bilgi öğrenmek istiyorsanız lütfen İlmihal okuyunuz. Bu kısa ve öz şekilde anlatmaya gayret gösterdim. Uzun lafın kısası Şafii mezhebinde haccın rükünleri 6 tanedir. Hanefi'de 2'dir. Vaciplerini zaten anlattık. Cenab-ı Rabbim hacımızı mebrur, sa'yimizi meşgul eylesin. Ya Rabbim isteyen her kuluna nasip eylesin. Ya Rabbim bizleri her türlü beladan, musibetten muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.